Bugün size bir sürprizim var. Kimlik kartlarınızı, kağıtlarınızı ve kalemlerinizi hazırlayın. Kapı çaldı. Hoş geldin Ela.
Nerede kaldın?
Nerede kaldın derken? Anlamadım.
Bana mesaj atmadın mı?
Evet attım ama sorun ne? Hadi gel şurada konuşalım. Ela'cığım patenlerini alayım istersen.
Sağ ol.
Ee?
Senin mesajın gelince ben de toplanıp çıktım. Patenlerle birlikte parka gidip seni bekledim. Ama gelmeyince üşüyüp geri döndüm.
Ama ben sana parkta buluşalım diye mesaj yazmadım ki.
O zaman bu mesaj ne?
Ela sen bu mesajdan ne anladın?
Parkta sen patenle, ben de bisikletle eğlenmek için buluşalım.
<laughs> Yanlış anlamışsın bak. Parkta sen patenle, ben bisikletle çok eğlendik. Teşekkür ederim. Burada encoding edilen resmin, yani kodlanan resmin decoding edilmesi, yani çözümlenmesi noktasında sorun olmuş.
Bu nasıl bir kodlama? Sen bu kodlama işini anladığından emin misin?
Bu benim gibi bilim insanlarının genetik kodlarında var. Bilim insanı atalarımız da kodlama konusunda çok iyiydi. Tarihin ilk çağlarından beri insanlar duygu ve düşüncelerini karşı tarafa aktarmaya çalıştılar. Ve hieroglif denilen resim yazı sistemini geliştirdiler. Doğada gördükleri canlılara ve nesnelere anlamlar yükleyerek onları kodladılar. Daha sonra bu kodları mağara duvarlarına resmederek insanlık tarihinin belki de ilk kodlama sistemini bulmuş oldular. Hieroglifle iletişim kurmak atalarımızı bir hayli zorladı. Özellikle de resim kabiliyeti zayıf olanları. Bu sebeple insanlar başka bir kodlama sistemini hayata geçirmeye karar verdiler. Milattan önce 1200'lerde Fenikeliler günümüz alfabe sisteminin de atası sayılan sembol harfleri geliştirdiler. Bitti. Bitti. Bitti bitmesine ama bir işe yaramadı. Bu mesajı kapıdaki nöbetçilere ulaştıramadıktan sonra ne anlamı var? Bu böyle gitmez.
Uzaktakilerle haberleşebileceğimiz bir kodlama lazım.
Hayya hiya.
İnsanlar kodladıkları harfler sayesinde çağlar atlamıştı. Duygu ve düşünceler harf ve semboller sayesinde daha rahat anlatılabiliyordu. Ama aralarındaki mesafeleri en aza indirmek için yeni bir kodlama sistemine ihtiyaç duydular.
Bir sürü güvercin gelmek geçmek. Ama pembe düğün haberi gelmemek. Aslında çevrim içi de görünmek. Çünkü ben bilmek, onun güvercinini mesajlaşırken görmek, bilmek. Belki de güvercin acıkmak ve başka bir yere gitmek. Aa, ben böyle bekleyememek. Yeni bir kodlama sistemiyle yeni bir haberleşme yöntemi bulmak.
Kızılderililer kurdukları bu kodlama sayesinde uzak mesafelerden birbirleriyle rahatlıkla iletişim kurabiliyorlardı. Ateşin üzerine tüten dumanları örtü vasıtasıyla kısa ve uzun olmak üzere iki sembole çeviriyorlardı. Söylemek istedikleri her şeyi bu dumanla kodlayarak karşı tarafa gönderiyorlardı. Daha sonraları bu kodlama sistemi Çin savaşçılarından Avustralya aborjinlerine kadar birçok medeniyet tarafından farklı şekillerde kodlanarak kullanılmaya başlandı. Bu nedir yahu? Her yer duman altı oldu, göz gözü görmüyor. Boğulmadan haberleşmenin bir yolunu bulmamız lazım. Perdelerim de sapsarı oldu, nasıl çıkacak bu lekeler? Acilen kodlamalı bir mesajlaşma sistemi geliştirip bu duruma bir nokta koymam lazım. Nokta, kısa sinyal, çizgi, uzun sinyal. Dağıt, dit. İşte bu iki sinyal sesiyle şifrelenmiş bilgiler karşı tarafa iletiliyor, karşı tarafta oturan kişi ise bu sinyalleri çözümleyip yazıya döküyordu. Yani encoding edilen bilgi karşıdaki kişi tarafından decoding ediliyordu. Bu sistemin adına daha sonraki yıllarda Morse alfabesi denilecekti. Dat di di dat dat, dat di di dat dat, dat di di dat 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 dit, dat di di dat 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 di di dat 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 di di dat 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 dat, dat di di dat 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 di di dat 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 di di dat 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 dat, dat di di dat dat.
Yeter. Sakin ol.
Kusura bakma Ela, kendimi biraz melodiye kaptırmışım da.
Fark ettim.
Nerede kalmıştık? Hadi gel içeri geçelim.
Anladığım kadarıyla tarih boyunca yapılan kodlamalar bilgisayardaki kodlamalardan çok da farklı değiller. Kısa uzun sinyaller ve kısa uzun dumanlar. Sanki 0 ve 1 gibiler.
Bravo Ela. Bilgisayar dili ikili kod sistemi üzerine kurulmuştur. Bak şimdi. Bu ikili kod, metinlerin ya da bilgisayar işletim yapısının ikili rakam sistemi 0 ve 1 kullanılarak gösterilmesidir. Bu işlem her özel sembole ya da yapıya bir bit dizgisinin atanmasıyla yapılır. Bak şimdi. İkili kod sistemindeki 0 ve 1'lerin her biri 1 bit değerindedir. Bu 8 haneli değerler 8 bit yani 1 byte'a denk gelir. Yani her 8 haneden oluşan ikili kod dizgisi 256 farklı değer alır. Dolayısıyla bu değerler çeşitli varyasyonlarda sembollere, harflere ya da yapılara karşılık gelir.
Bir örnek verirsen daha iyi anlarım.
Buna nasıl bir örnek verelim? Tamam. Senin ismini bilgisayar dilinde kodlayalım mı?
Çok iyi olur.
Tamam. Bak şimdi. 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 1. 0, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1.
İşte Ela yazıyor. <laughs> Harika. Bunu hemen arkadaşlarıma da göstermeliyim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.